Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bunlar kulüptekiler. Hadi. Arkadaşlar biliyorsunuzdur bir önceki videoda çekmiştik. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yapacağız. Yani bir günde iki video çekeceğiz. Aslında şöyle yapıyorduk. Ne zaman canım isterse o zaman video çekiyordum. Şimdi ise bir gün, yani bir günde iki video, ne güzel güzel işte. Güzel video değil mi? Bence güzel. Birileri var galiba.
I'm lagging.
Cana bak. Dur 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 dur. Dur oğlum bekle yavaş. Bekle. Oğlum çok heyecanlandırdım. Heyecanlandım bak.
Leave me alone.
Allah. Hadi lan. Helal. Helal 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 helal. Evet. İnşallah video uzun olmaz. Yani. Uzun çok kötü olur. Pardon. Girelim. Helal. Selam aleyküm aleyküm. Oh, neyse. Hadi lan hadi. Hadi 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 hadi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyiyiz. Ne diyor? <laughs> Ne? İkinciliği mi? Olmadı.
On the grind. Back on the
Olmadı. Olmadı böyle şeyler. Olmayacak. Neyse. Neyse yani. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Biz arkadaşlar az önce kayıt açmadan bir efsanevi yendik diyebiliriz yani. Öyle bir şey yani. Ben kayıt açmadan
Alone.
Ya ben ne yapıyordum? Ya Alin. <laughs> Neyse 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 sorun yok, neyse sorun yok. Neyse. Kolay. Neyse bu bir... Aa, Piper aldı. Piper'cım, Piper diyorum.
Olmadı be.
Boring.
Olmadı. Neyse. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Hadi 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 hadi. Dur oğlum, bir alışamadık ki. Neyse. Evet, kaç saatten beri şu an oynuyorum ama.
Boring.
Dur, alışacağız alışacağız. Neyse. Alışacağız. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş prolaşmaya başlayacağız. Gel gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma. Gel. Şu bir yerle bul geliyordu da. Ana yok, gitmiş. Neyse. Tamam, gidelim. Ben bunu gördüm ya, yanlış tarafta gitmiştim. Neyse. Burada Buzz var. Buzz'ı gördük. Kaç? 3. Hiçbir şey öldürebiliriz ama bu ulti sıkıntı ya. Lan! Ne yaptın? Olmuyor abi, olmuyor. Dur, olmuyor. Dur, heyecanlandım. Dur, heyecanlandım heyecanlandım. Hay bari Buzz'ın ne alaka o? Ultisi yok. Ultisi yok da Buzz'ın. Hile var. Hile net hile net.
Can't believe I have to do this.
Net net. Abi Buzz'ın net ultisi vardı da. Ben mi gördüm? Ben nasıl görmedim Buzz'ın ultisini? Ben nasıl görmedim? Neyse. Oğlum. Aa, 4 3 4 takım kaldı ne? Güzel.
This is so lame.
Yuppi. <laughs> Acaba bir şey söyleyeceğim Yusuf. Bunu izleyince nasıl tepki vereceksin? Ben onu anlamıyorum. Ben onu anlamıyorum. Nasıl tepki verin acaba? Bunu izleyince. Aha. Güzel. O çok kötü oldu ya.
Şöyle. Kaç kaç kaç, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ya ne olur ikinci olmak istemiyorum. Ne olur. Öbür arkadaşı yeneriz de. Of. Of of. Ultiyi kullansan. Allah Allah. Ultiyi kullansa ne güzel olacak da. Aslında ultiyi kullansaydı şimdiye kadar. Oo, çok geç kaldı, çok geç kaldı. Hadi bakayım. Baba Pira. Çok güzel oğlum. O ilk win mi?
If I wanted to.
İlk win mi?
I could do this if I wanted to.
Hadi bakalım. Evet, o zaman ne yapsın? Son maç olsun. Son maç olsun. Bitsin. Bu kadar. Bitsin abi, bitsin. Bu kadar yani. Son maç sonra bitecek abicim. Hadi bakalım. Ama bu arada o çok güzeldi bu arada. Ben ona short videosu yaparım. Güzel de edit çıkar.
Lame.
Güzel bir edit çıkar. Güzel bir short çıkar. Manyak. Manyak bir video olur. Vallahi gerçekten var.
Leave me alone.
He, beni öldüreceğini mi sanıyorsun lan? Hadi. Ay oğlum onu. Oğlum öldü zannettim lan seni. <laughs> Korkutma beni. <laughs> Neyse. Ama nasıl? <laughs> Ay geri çıktı. Pis ölmüyor. Yani böyle bir takım olmaz olsun. Yani evet. Oğlum. Hadi bakalım. Böyleliktir be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Wanted to.
Dur şöyle yazalım.
Time to brawl.
Evet arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. İnşallah böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.